Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde kenarlarını yeni tığladığım pudra rengi bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine çok güzel bir model hazırladım. Çok zarif, çok güzel, bu renkte de çok güzel olacak diye düşünüyorum. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle yazmamı açayım. Düz renk bir yazma. Tığlamamı size göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Benim bugün elimdeki bu yazmam biraz polyester karışımlı bir yazma ama ister polyester ister ipek yazmaları delmeden nasıl tığlarsınız, bu işin püf noktası nedir diye merak edenler benim 1098 numaralı videomu izleyebilirler. O videoda bütün detaylarımı nasıl yaptığımı anlatmıştım. Her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Bugün de bu yazmamı yine iki zincir çekerek tığladım. Yazmamın kenarını tığlarken Altın Başak marka 102 numara böyle kirli pudra pembe bir ip var. Bunu kullandım. Üzerinde de Altın Başak 80 numara mor kullanacağım. Oyama yaparken benim tercih ettiğim tığım 21 numara bugün. Siz dilerseniz 20, 21, 22 numara tığlardan elinizin alışkın olduğunu kullanabilirsiniz. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Ana rengim yazmamla aynı renkte olacak. Küçük süslemelerde de mor rengi kullanacağım. İlmeğimizi oluşturarak oyamızın yapımına başlayalım. İlmeğimi oluşturdum. Bir defa tığımın ucuna ipimi doladım. Geldik. Şöyle kenardan başlayacağım. Devam etmeyeceğim ama örnek yazması olarak kullanmayı düşünüyorum. Bu nedenle ne kadar çok örnek yapabilirsem kenarında o kadar iyi. Kenardan başlayalım. Şöyle tığ battının altından girdim. 2 2 çıkarak bir minik trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yeniden yapacağım. İpimin katı açıldı. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Yine 2 2 çıktım. Yine üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim. Bir doladım. 2 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim, bir doladım. Bir tane daha yapalım. Sonra çiçek yuvamızı yapalım. Bu şekilde yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şimdi çiçek yuvamızı beraber yapalım. Bir zincir çektim, bir doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer çıktım. 2 zincir çektim. Burada bu trabzanı boş bıraktım. Bir defa doladım yeniden. Bir sonraki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıktım. Üstüne yine başlarken yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından 2 2 çıkıyorum.
Üstüne yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptığım trabzanımın önünden tutturdum sık iğne ile. Üstüne bir zincir çektim. Bir kez doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından ikişer ikişer çıktım. Şimdi burada çiçek yuvamızı yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. 12 zincirimle kirpik yapmadan boş bıraktığım trabzanımın tepesinden şöyle sık iğne ile ipimi tutturuyorum. 12 zincirimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Tekrar ön yüzü döndüm. Ön yüzde burada 8 tane sık iğne yaparak başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir, geri döndüm yuvaya. Sık iğne ile tutturdum. Sık iğnemi yine 8'e tamamlayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada arkadaşlar bir tane de alttaki trabzanımızın önünden kirpik düğümler gibi sık iğne yapıyorum. Bu benim daha muntazam, daha düzgün devam etmemi sağlayacak. Üstüne bir zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından 2 2 çıkıyorum. Yeniden 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim, bir doladım. Bir sonraki tığ battının altından yine 2 2 çıktım. Trabzanımı yaptım. Üstüne 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümledim. Arada 8 tane bu şekilde kirpikli trabzan yapıyorum. Sonra yeniden aynı çiçek yuvasını yapacağım. 3 4 5 zincir. Bir zincir çektim, bir doladım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim. Bir trabzan daha yapıyorum sıradaki tığ battının altından. Yeniden 5 tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Şu anda 5 oldu. 6.yı yapıyorum. 5 zincirimi çektim. Yine kirpiğimi trabzanımın önünden düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. 5 tane zincirimi çektim. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. 2, 4, 6, 7. Bir tane daha yapalım. 8. 8 tane boşluk bırakıyorum. Dilerseniz daha yakın, daha uzak bu kirpikli trabzan sayısını değiştirerek ayarlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim benim ayarladığım boşluğu. Şimdi buradan itibaren yeniden aynı çiçek yuvasını yapıp devam edeceğiz. Şöyle göstereyim size. Oyamın çimeni ya da ilk sırası bu şekilde devam ediyor. Ben bu yuvaları biraz arttırayım. Üst kısmın yapımında birlikte devam edelim.
Ben örneğimin çimenine birkaç tane daha yuva ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını tamamlayalım. Şimdi süsleme kısmına geçeceğim. Daha sonra süslemeyi yaptıktan sonra da yine aynı çimende kullandığım ipi bir kez daha kullanacağım. Hemen başlayalım. Böyle mor tonunda altın başak 80 numara ipim vardı. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldik yuvamıza. Şöyle tepesinden ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. 10 zincirime tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından geçtim, tuttuğum ipin içinden, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden. Bu şekilde 20 ilmek atacağız. Şu anda benimki 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tığdaki görüntü bu şekilde arkadaşlar. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Ve yine aynı yuvaya sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir sıkıca zincir çekelim. İpimi burada kesiyorum. Şöyle tepede tek fıstık yaptık. Göstereyim arkadaşlar. Bütün hepsine teker teker ben iki renk yaptım ama daha renkli yapmak isterseniz her birine farklı renklerle de yapabilirsiniz. Hepsine yapıyoruz. Şimdi bundan sonra bir tane daha altta kullandığım pembe pudra tonunu tekrar kullanacağım. Onunla devam edelim. Yeniden ilmeğimi oluşturdum aynı ipimle. Şöyle çimenimize fıstık yapmıştık. Fıstığımızın şu ön tarafından şöyle ipimi arkaya alayım. Ön tarafından yine sık iğne ile yuvaya girelim. Şuradan tutturdum arkadaşlar. Biraz daha yaklaştıracağım daha güzel fark edin diye. Üstüne şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Yaptığım sık iğnenin içinden, arasından giriyorum.
İpimi tuttum. İkişer ikişer çıkıyorum ama 2 2 çıkarken burada küçücük olsun trabzanımız. Şuradaki o 4 zincirde şu kavisin olması gerekiyor. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çektim, bir kere doladım. Biraz önce yaptığımız trabzanımızın önünden yine girdik. Trabzanımız küçük olsun. 2 2 çıkarak trabzanımı yaptım. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Aynı trabzanımızın son yaptığımız trabzanımızın önünden giriyoruz. İyice 2 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Yine trabzanımın önünden girdim. 2 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Yine bir önceki trabzanımızı yuva olarak kullanıyoruz. Bu şekilde yaptım. 4 zincirimi çektim. Bir kere doladım. Bir önceki trabzanımızdan 2 2 çıktım. Yeniden 1, 2, 3, 4. Bir defa doladım. Bu zincir halkalarını düzgün düşürmenin püf noktası trabzanları küçük yapmak arkadaşlar. 4 zincirimi çektim. Bir kere doladım. Yine 2 2 çıkarak küçük bir trabzan daha yaptım. 2, 4, 6, 8 olmuş. 1, 2, 3, 4 zincir bir kere doladım. Yine bir önceki trabzanımın önünden giriyorum. 2 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir bir kere doluyorum. Yeniden bir önceki trabzanımdan 2 2 çıktım. Yine 4 zincirimi çektim. 11 tane yapacağız ama yetişmezse sizin yaptığınız 12 de yapabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10. Şöyle onu bir deneyeceğim. 10 tane şu an benimki için yeterli oldu. Örnek mendille yaparken 11 tane olmuştu. Yani o sayıyı ayarlayabilirsiniz. Fıstığımızın öbür tarafından sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Burada size göstermek istediğim önemli bir nokta var. Şimdi bunu yaptık. Şöyle bir görüntü elde ettik. Bunu nasıl daha yuvarlak bir hale getirebilirim? Nasıl daha güzel gösterebilirim? Onu paylaşacağım sizinle. Eğer ucu kırılmış bir tığınız varsa sakladığınız, onu kullanırsanız daha iyi sonuç alabilirsiniz. Bütün halkalara teker teker tığımla giriyorum. Çok daha muntazam, daha yuvarlak bir sonuç elde edebilirsiniz. Ben hiç üşenmem böyle şeylerde. Eğer oyamın güzel olacağını, oyamı güzelleştireceğini düşünüyorsam hiç üşenmeden bunu böyle yapabilirim bütün oya boyunca. Bu şekilde yapıyorum. Eğer hepsini yapıp bitirecek olsaydım ütülemeden önce bunu yapardım arkadaşlar. Şu sonuncuyu da yapalım. Hepsini bu şekilde Yaptık. Böylece hepsinin görünürlüğü de eşit göründü. Şimdi şöyle yapalım. Ben diğer eksikleri de tamamlayacağım. İplerini yakacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde ve bu sıklıkta örneğime devam ediyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.